Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Robot süpürge aynı yerde dönüp duruyor sorusuna cevap vereceğim bugün. Şimdi bizim kullanmış olduğumuz robot süpürge Xiaomi Vacuum Mop Pro 2. Şöyle göstereyim. Bu görmüş olduğunuz lekelerden herhangi birini algıladığı anda dönüp duruyor. Çünkü bu cihazda kir sensörü var. Yani kir sensörü olduğu için aynı yerde sürekli dönüp durması bundan. Gördüğünüz gibi bu kirlerin hepsini almadan rahat etmeyecek. O yüzden siz de kullanmış olduğunuz robot süpürgede kir sensörü olup olmadığına dikkat edin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.